Seçim tek başına bir siyasal iktidara meşruiyet kazandırmaz. Bir daha ifade edeyim. Duysunlar diye söylüyorum. Seçim tek başına bir siyasal iktidara meşruiyet kazandırmaz. Diyecekler ki örnek var mı? Var tabii. 1980 darbesinden sonra 82 anayasası halk oyuna sunuldu. Oranları vereyim size. O darbe anayasasını kabul edenlerin oranı %91.37. Yani bu ülkenin insanların %91'i darbe anayasasına evet dedi. Hayır diyenlerin oranı %8.63. Ben o yıllarda İstanbul'da kamu görevlisiydim. Hayır diyenlerden birisi de benim. Bu %8'in içinde ben de varım. Ama az önce söyledim. Salt halkın oyunu aldım diye onu kimse meşru kabul etmez. Meşruiyet sıradan bir kavram değildir. Toplumun seni kabul etmesi lazım. Toplumun hangi kesimin? Aldanmayan kesiminin seni kabul etmesi lazım. Duyguları, inançları sömürülmeyen kesimin seni kabul etmesi lazım. Benim duygularımı sömürüyorsan, inancımı sömürüyorsan, kimliğimi sömürüyorsan ve onun üzerine kendi saltanatını kuruyorsan bu ona meşruiyet kazandırmaz. Meşruiyet farklı bir kavramdır. 81 ilden geldiniz. Bu dediklerimi gittiğiniz yerde kadınları toplayacaksınız ve onlara anlatacaksınız. Var olan saray iktidarı meşru bir iktidar değildir. Eğer bir yerde ne diyorlardı? Böyle Türkiye'nin tehlikeye girmesi halinde bir kavram vardı. Çok sık tekrar edilen. Beka. Beka sorunu budur işte. Siyasal iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyetini kaybetmesidir. Beka sorunu budur. Çünkü bu meşruiyeti kaybettiği andan itibaren emperyal güçlerin kesinlikle oyuncağı haline gelir ve gelmiştir de. Ve tehdit unsuru haline gelmiştir.